PandaBoy'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Texturepack tanıtımı yapacağız. Evet arkadaşlar, Mehmet de çekecek, ben de çekeceğim birer tane. Beğenirseniz beğenip like at, yani like atıp videoyu beğenirseniz like atıp ve yorum atarak bizlere daha fazla serinin devam etmesini şey yapabilirsiniz, sağlayabilirsiniz. Evet, oyun önerileriniz olursa çekeriz, yani sıkıntı olmaz. Bir de şu hayran haritaları var. Onlardan atabilirsiniz bizlere. Onları da çekeriz seve seve. Evet, şimdi Texture Pack'in tanıtımına geçelim. Bu arada arkadaşlar bağırmayabilirim, yani böyle sesim az gelmiş olabilir. Ramazanlık bayağı bizi bitirdi yani oruç. Neyse, hızlı hızlı geçiyorum gençler. Buraları bildiğiniz gibi görseniz yeterli. Böyle farm eşyaları, bunlar kafalar vesaire. Böyle hızlı hızlı geçelim buraları. Daha çok şey göstereceğiz ondan. Evet. Meşale vesaire. Bunlar basamaklar, chestler, fırın, fırlatıcı hoplu vesaire. Bunlar odunlar, ağaçlar, odunlar, ağaçlar. Böyle. Bunlar taş, şey, yosunlu taş falan. Bunlar diya, zümrüt vesaire. Bunlar topraklar. Topraklar, bunlar taşlar, taş basamak vesaire. Bunlar ender taşı. Bunlar endeki şey. Allah. Neydi lan bu? Patladı ya abi. Neyse. Bu taş. Onun yanında yumurtası vardı. Yumurtası da patladı galiba. Neyse. Bunlar da gördüğünüz gibi yünler. Bunlar da normal kil taşları galiba. Kil blokları. Bunlar şeyler. Bunlar camlar. Camlar rengarenk cam. Şimdi biz size tabelaları da gösterelim. Tabelalar. Bizi bekleyin. Lan tabelası yokmuş şunun. Tabelası yokmuş. İyi. Biraz evleri gezelim gençler. Gördüğünüz gibi evler böyle. Şunu çıkartayım da böyle daha net görün. Şöyle. Baya canlı bir texturpack. FPS'nizi fazla yiyecektir yani bilgisayarınızı yavaşlatacaktır ama bazı arkadaşlarımızın bilgisayarları iyi. Onlarda sıkıntı çıkmayacaktır büyük ihtimalle. Menüyü falan göstereyim sizlere. Aletler vesaire. Bunları şimdi size göstereceğim. Evet. Bunu patlattık burada. Burada bir yerde şey olacaktı bizim. Tarih şeyleri.
Evet, neyse geçelim hadi. Yani burada var. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi saat zamanı şöyle gündüz yapalım. Evet, daha gündüz böyle. Şöyle. Yukarıda ne varmış gidip bakalım sonra. Bunlar gece. Gece görüyorsunuz. Güzel. Ayma yok ama galiba ben kapatmışım onları. Yağmur yağıyor. Yağmur kapat tekrar. Kapatamıyoruz. To. To. Lan bu yaz tipi hiç güzel değil ya valla. Hiç bunu beğenmedim. Neyse. Gördüğünüz gibi bu da şey bu şey sümük mü? Neyse bunlar. Ağzının üstüne. Yukarıda ne varmış bakalım bir. Cam galiba. Evet, cam. Yanlışlıkla çekmişiz ya bunu. Neyse. Burada bir yerde aşağı iniliyordu ya. Ha, burada. İtem kaleci. Ha, tamam burası. Evet arkadaşlar. Çok geri gideceğiz şimdi. Buradan cihaz kastı, bilgisayar kastı. Evet. Yemeklere bakalım. Evet, bu güveç. Bu elma. Normal elma. Bu golden apple. Bu golden, bu şey angel elma. Enişli elma. Yemekler, pasta vesaire. Ya balık bunları çektik ya bunlar. Bayağı kasıyor bilgisayar ya. Çünkü dediğim gibi yüksek FPS isteyen şey ya, bunlar PvP olmaz. Bloklar görüyorsunuz. Onlar killer. Evet, şimdi geçelim burayı. Evet, gördüğünüz gibi bunlar ençli kitaplar. Bunlar bu kayış bilirsiniz yani. Siz bunları demeyi bilirsiniz yani. Bunlar şu tırpan, tırpan mı diyor ona? Değişik bir şey o bari şeyde kullanılan şey. Nerede kullanılıyor? Farmda kullanılan bıçkıydı galiba ya. Tırpan mıydı? Neydi abi? Adını unuttum ya. İşte bu olta. Demek atıyorsun tabii. Bunlar aynı şekilde onun tahtası falan. Baltalar bunlar. Bu diya balta. O diya baltası güzelmiş ha. Bakalım bir. Hoşuma gitti galiba. Bakın bir. Bu kılıç mı lan? Balta işte. Bayağı hoşuma gitti. Güzel yapmışlar bunu. Bu elmas kazma. Bu çapa yani, çapa. İsmi çapaymış onun. Neyse. Bunu yerine takalım da. Tutmasın.
Evet arkadaşlar, odunlar vesaire. Hemen geçelim buralara. Kitaplar, setler. Dia set falan. Görüyorsunuz kılıçlar. Kılıcı bu. Bu tahta demir, bu demir kılıç galiba. Bu dia kılıç. Kılıç hiç güzel değil ama ben beğenmedim kılıcı. Neyse, kitaplar öyleydi. Bunlar şey eşyaları. Redstone eşyaları. İksirler. İksir patlamasını göstereyim bir de. Gördüğünüz gibi değiştirmemişler bunu ya. İksirler aynı gençler. Evet, iksir aynı. İksir eşyaları vesaire onu değiştirmemişler bunu. Bunlar ulaşım eşyaları. Bunlar kil vesaire. Bunları görüyorsunuz. Yumurtalar. Pek bir değişiklik yok burada. Yalnız bilgisayar yanıyor yani. Çok çok FPS yiyen bir şey bu. Texturepack. Yani bilgisayar kasanlara önermem. İlla bir texturpack kullanacaksanız PvP texture pack'leri bilgisayar kasmayanlar için idealdir. Şimdi evet. Hopper burası. Bu altın işte, bu dia, bu cam, bu demir, bu normal şey killer. Killer dediğim de kil yani. Buz vesaire. Biz nereye aldık? Ha, hayvanlar şekli. Gördüğünüz gibi bu kurt, bu göstermiştik hayvanı. Ormanı vesaire böyle. Görüyorsunuz. Çeşitli yerlerde gösteriyorum size. Yani çok ayrıntılı texturpack tanıtımı oluyor. Öyle herkesin yaptığı gibi değil. Gördüğünüz gibi sahil. Allah sen büyüksün ya Rabbim. Dağ, keçi falan var. Burayı gitmedik. Dağ vesaire fazla yeterli ya, bu kadar fazla gerek yok. Yani böyle. Tek tek böyle bence göstermediğim bir şey kalmadı fazla. Fazla da detaya girmek video uzatır. Evet, burayı göstermiştik sanırsam.
Evet. Umarım görmüşsünüzdür. Yani gençler texturpack böyle. Kılıçları vesaire yanmayı da göstereyim size. Kılıç kılıç kılıç. Çünkü genelde onlar önemli sizler için. Bir tane de diğer kılıç. Bir tane de şey, Angel bulalım. Bifteği çok güzelmiş ha. Yeah. Böyle savaşırsınız Hunger Games'te. Hoşuma gitti ya, güzel de kasar yani. Benim bilgisayar fazla iyi değil. Video çekerken kasar yani oyunlarda. Neyse. Gösterdik sizlere. Evren içine girelim biraz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok böyle Texturpack tanıtım videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like ve yorum atmayı unutmayınız. Herkese kucak dolusu sevgiler. Ramazan ayınız mübarek olsun. Herkese Allah kolaylık versin diyelim. İyi günler dilerim.